Bugün Almanya'da bit pazarına geldik. Bit pazarını gezeceğiz. Göreceğiz, fiyatlara bakacağız. Hoşumuza giden olursa alacağız.
Her şey burada ucuz.
Ucuz burada. Gerçekten güzel fiyatlar var. Birazdan yavaş yavaş size de göstereceğiz zaten. Göreceksiniz fiyatları.
Abone olmayı unutmayın.
Oo. Bro, PlayStation. How much? Ders satıyor. Bunu alacağım, deneyeceğim. Nasıl? iki yüz elli euro. Xbox.
İyi baba.
Makineye bak. otuz euroya adam çim biçme makinesi satıyor. Evet. Neu model.
Ja, neu Model.
Yeni model diyor.
Saçma.
Saç tava mı? Pis lan o.
Yo yo biliyorum biliyorum.
Bro, wie viel das?
Drei Euro.
Drei Euro. üç euro Ömer.
Das Metallic.
Alles.
Nie alles.
No.
Verschieden Preis schon.
Alles drei?
Was alles drei? Das ist drei.
This, this, this.
Diese fünf Euro.
fünf Euro. Oh.
Nur mit Decke.
MacBook?
zwanzig, zwanzig, dreißig.
dreißig, zwanzig. Ömer o şapka ne kadarmış acaba? Bike. Kayna. Satılık değilmiş arkadaşlar. Burada da spor aletleri var. Şuna baksana. Dağa taşa çıkarsın bundan. Garanti belgesi içinde duruyor. Kim bakıyor buraya? Hangi adam? Bir bunu sorsana bir. Bro, wie viel das?
Das ist kaputt.
Sensin? altmış euro arkadaşlar. Aynen ama çok kaliteli. Tekerleri dolu. Oo, Suzan. Şey, şu çubuklarıyla birlikte. Ya ikisi aynı anda kullanılıyormuş. Saatler kötü arkadaşlar. Oh, kamera var. Ömer, Ömer. Şu neyle? Şey ısıtıcısı. Müzik.
Bro bike. Dur zwanzig. Arkadaşlar yüz yirmi euro. Şu kaç numara? Hı. Bro, wie viel das? This. on euro. Onu ver on euro.
Ben ne yapayım onu?
Onunla istediğin yere gidersin.
Ben girmeyeyim. E,
Bak on euro hiçbir şey.
ayakta duramıyorum.
Ver içip. üç yol var. üç, iki euro üç euro alak odada kullanırız.
Ne?
üç yol.
Ne yapıyoruz oğlum?
<laughs>
İhtiyacımız yok de.
İhtiyacımız yok değil mi? Doğru söylüyorsun. Burada arkadaşlar aldığınız ürünü test ediyorsunuz. Çalıştığını, çalışmadığını. Vurmuş yirmi sente. Burada ürün çalışıyorsa alıyorsun. Çalışmıyorsa almıyorsun.
Funktioniert, ne? Jetzt. Alles gut, ciao.
Bro T V wie viel?
Das neue Modell siebzig.
siebzig.
Wie viel zahlst du?
Oh.
Das ist neue Modell, nicht alt. Kannst schauen.
Oh, okay, okay.
Kannst du Lucky Lucky machen.
Keine Problem.
H D, alles.
Oh, H D M I girişi var.
Das ist neue Modell.
Oh.
Neue Modell ist mit Receiver, Satellit drin. Nur Parabola. Ist keine alte Modell, neue Modell.
Evet, neu model.
Ja, neue Modell.
Yeni model diyor. Wie viel?
sechzig letzte Preis.
sechzig.
Ist gut.
Burada insanlar çok sıkça bisiklete biniyor. Burada bisiklet ürünleri satılıyor. Aynı zamanda bisiklet. Çok güzel bir bisiklet. Bro, wie viel das? zweihundert. iki yüz euro arkadaşlar. This? Vier. dört yüz euro. Ama sağlam dağ bisikleti. Bak çakı seti var la burada. Bayağı eski, kemikten yapılmış. Bak şuna baksana.
O şey ayağından.
Keçi. Keçi ayağından. Bayağı eski. Bro, wie viel das?
Was denn?
A, ein, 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 ein.
Da alles.
Ja, alles.
Ja, das ist zu. Das kostet fünfzehn.
fünfzehn.
fünfunddreißig.
fünfunddreißig. Oh. This?
sieben.
Sieben.
Yedi.
Du, Rena,
yedi euroya ama İsviçre çakısı bak.
hast du ein Messer verkauft?
Güzel güzel.
yedi euro.
Das rote, ja. Passt schon.
Şu neymiş lan? bin dokuz yüz doksan iki. Ha bu şeyler için yakalara asılıyor.
Ne kadar asılı.
Şuna bir bakayım hele. Bunu ona mı yapıştırıyorsun? Adamda eski parçalar çok ama bak.
Ömer bu olsa var ya bu.
This
fünfundzwanzig.
Bak bu nedir?
fünfundzwanzig.
Kamera.
Aynen kamera o. Baksana çok eski. Çok şey yani. Burada ne var? Ömer. Bro, wie viel das? This. Was?
Drei.
Drei?
Drei.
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 üç euro. Tut bunu alacağım.
Ben ne yapayım Ömer? Ne?
Alacağım ben. Arkadaşlar üç euro. Alıyorum Ömer.
Ya valla.
Euro'ya kaykay aldık arkadaşlar. üç euro. Sağlam.
Okay. Danke dir. Viel Spaß damit.
Ya thank you bro.
Dankeschön, dankeschön. Evet arkadaşlar üç euro kaykay aldı. Ha bakalım ne yapacak.
Burada sürülmez de yani şeyde süreriz Ömer.
Sakın bir.
Sür sür bir sür. Bir test sürüşü. Taşa maşa takılma. Ömer ortasına bas. Tut bir. Tut ben bir süreyim. Kamerayı tut.
Ne yapayım Ömer?
Kamerayı tut uzaktan.
Bir sürü bakalım hele. Ömer gel nereye gitsin?
Çalışıyorsa sıkıntı yok.
He he sen yap.
Hadi daha ne istersin?
Sen hareket yap.
Xbox.
Ne yufa benden bak.
Bro, wie viel?
Oo. Fünf, fünf, fünf. elli, elli.
What? Seksik.
Ne yapayım Ömer? Nedir bu?
Oğlum oyun konsolu ama ilk çıkanlarından. üç yüz altmış Xbox. Xbox üç yüz altmış elli euro arkadaşlar.
La o gerek bile elli alasan Türkiye bir hepsini versen şeye.
Tam da altın değil ki o.
Ay yok yok.
Hediye değil mi?
Hediye hediye olur Muhammed.
Olabilir.
Ya biz kullanıyoruz ya.
Ork var. Bro, wie viel das? Bro. Entschuldigung. Wie viel das?
Muhammed Muhammed bak bak. Aa, patatesi.
Bu nasıl güzelmiş lan.
Patatesi.
Böyle
Anita, Anita.
Anita, was machst du? Anita, für den Super wieder.
Muhammed gel.
Svanzik, Ömer. Svanzik. Almayak mı? Çalarız.
Biz ne yapıyoruz?
Hoca çalardı. Burada hepsi bir euro. Bütün tişörtler, ceketler, pantolonlar birer euro. Sonra tarafa gidelim.
Böyle Yasin abi geldiğimizde bunları böyle hepsini aldık.
Bunların hepsi birer euro herhalde.
Biz hepsini aldık. Hepsini bir, bir, bir torba aldık. Bir torba.
Ne yaptınız? Çocuklara mı dağıttınız?
Bir, bir tepsi buralar. Tamam.
Hmm. yüz.
Yok yüz.
yüz. on this.
Ten. Aa.
Oğlum vallahi çok ucuz lan.
Ucuz değil.
Oğlum Türkiye'de böylesine bulamazsın ha.
E ne yapacağız bunu biz?
Bunu şu an bir şey yapamayız. This power supply. Wie viel? Ozen, alles sen. <laughs> Sorsana fiyat.
Ama ama.
Müzik. This. This. Alles. Hünder. Ya. Başka ne var?
altmış lira.
Gitarı, gitarın telleri yok. Olsa sorardık.
Hoca alırdı Kur'an.
Ha. Bak bu adam ekran kartı satıyor, tamam mı? Tamam. Gel buraya gel. Bunu tut hele. Bir dakika tut hele. İşe yaramaz ama ya. Şapirin. Wie viel? on euro. Premium. Tam bilmiyorsun ki şeyini. on euro. Bro, wie viel das?
Das ist komplett sechzig Euro.
sechzig. Hepsi altı, seksen euro arkadaşlar. Yok altmış euro. Ya altmış euro. Bro.
Wir sind kaputt, ja.
This. Wie viel? Ya.
hundert.
Was?
hundert Euro.
hundert. O yüz euro.
Es kostet dreihundert.
yüz euroya veriyor.
Kannst du kaufen und verkaufen.
Ya.
This?
Classic.
dreißig. otuz euro.
fünfunddreißig wäre die letzte Preis.
dreißig.
Ha, Zaman dedi şey.
Ha, şey değil mi o?
He.
Adam alıyor onu ama.
Wir haben die Zettel da und
Ömer.
Ne?
die Farbe.
otuz euroya şey aldı adam bak.
Danke.
Aldın mı?
Aldı vallahi.
Ja. Aber wie gesagt, Sie haben die Steckdose neben dem Toilette.
Abi otuz, otuz euroya adam projeksiyon satın aldı ya.
Von hier, wenn Sie machen rein,
Kur'an geç geldi.
beş dakika ge- önce gelseydik.
hier dann so machen, damit gut zu sehen.
Bak.
Ja? Und hier an,
otuz euroya projeksiyon.
Ya ya soruyor.
drucken und dann von hier.
Okey.
Şu makineye bak. Çok iyi bir şey.
Var masada var.
Orijinal mi bu? Orijinal ha.
Aldı mı ben?
Aldı vallahi. Wie viel?
Hayda.
siebzig.
siebzig.
Zehn.
yetmiş euro.
Das ist Plus.
Telefon yok.
Adam götürdü.
Aman abim Ömer.
Vallahi götürdü.
Yapacak bir şey yok mu? Hayır.
Yok, yapabilecek bir şey yok. Geç kaldı.
Hier neue, neue mit vierzig.
Ömer. Benim kulaklığın aynısı bak.
Ne?
Benim kulaklığın aynısı.
Türkiye'deki.
Türkiye'deki. Wie viel?
Ne kadar?
Diese fünfunddreißig.
fünfunddreißig.
Ne kadar?
fünfunddreißig.
Hier habe ich mit fünfzehn Euro.
Ten euro. Zehn Euro. Bro. Wie viel? dreißig? otuz euro. otuz euroya adam çim biçme makinesi satıyor.
Ucuz ucuz kardeş.
Nerede bu adalet?
Buradan ucuz.
<laughs> Bak buzdolabı satıyor Ömer. Yarın öbürsü gün lazım olacak.
Aha buzdolabı.
Neue.
Bro, wie viel?
zwanzig,
zwanzig this?
dreißig.
dreißig. otuz euroya kırk euro. zwanzig pardon. yirmi euroya otuz euroya satıyor adam. Üstteki yirmi euro, alttaki otuz euro. Vallahi bu alınır.
Das teuer, das ist neu. Das ist nagelneu, nicht Ich habe zwei gehabt.
Küçük müçük.
Ich habe eine gekauft, zehn. Jetzt die Seit fünf Euro ist gesagt hier.
Aha. Bana bir şey lazım bura.
Dur, ne lazım?
Ha böyle.
<laughs> Anca seni çözer zaten. Sor bakayım.
Böyle.
Göster göster.
Ya bunu derse bu, bu ne kadardır?
O şey ya, o dönmeli. iki euroya verir onu. O, he, onu ortası biraz böyle esnek.
Dönmeli? Nasıl dönmeli? Yapamazsan sen bunu.
Yap. <laughs>
Vazgeç.
Nein, <laughs> nein, ich kann nicht machen. Das ist nicht.
Oy, bu nasıl bir ayakkabı? Yok ya, dandik. Dandik bir ayakkabı. Neymiş?
Saat fi
Allah Allah. Kardeşim helikopter.
Bro, wie viel?
Kardeşim helikopter, bomba.
Bro, wie viel?
Ama az lira.
Zwanzig.
Ne kadar? Otuz.
yirmi. yirmi euroya adam helikopter satıyor. Bunu alacaksın, deneyeceksin aslında bak. Kumandası da burada.
Şu uçmuyor.
Uçmaz uçmaz hemen. Çalıştırmadan uçmaz.
Ama bir dakika. Sağlam mıydı?
He?
İnceleşme şimdi.
Motoru arızalı değil mi motoru?
Bir şey bir şey hiç eleşme, hiç eleşme, hiç eleşme.
Yo, sağlam.
Çevirme şimdi.
yirmi euro.
zehn Euro. eins Komma acht Kilo Zinn.
zehn Euro.
fünf Euro.
Metal döküm.
Das nächste Mal, wenn du aufmachen tust, fragst du erst, okay?
Oo.
Das dreißig Euro. Das ist sehr, sehr gute Uhr.
Musluk herhalde bu.
Sehr gute Uhr.
Tam çözemedim. Musluğa benziyor. Bu musluk mu lan?
He?
Das von mir. zehn Euro.
Yo yo bak hele.
Ne la bu?
Bu şeydir bu eskide şey yapıyor ya. Kafalarına
Bro, bike how much?
zweihundertfünfzig.
two hundred fifteen.
Bu.
two hundred. iki yüz elli euro.
O şey ya. Bu başında annemin İran İran haları gitti.
<laughs> Ha, kask ne kadarmış? Çok güzel bir kask değil mi şu? Bro, wie viel? Bro, wie viel?
Fünfzig.
fünfzig. elli euro arkadaşlar, şu kaskın güzelliğine bak be. Çok güzel bir kask ama ha, çok kaliteli duruyor.
Bu ateşi ne kadar? Çanta bu bak ne kadardır?
Hangisi?
Aha maç.
Zwanzig, yirmi euro.
Ben biliyorum ya.
O dur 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 dur. Bro, PlayStation how much?
Vierzig.
fifty. elli euro. elli euroya PlayStation üç. Vallahi güzel. elli euroya PlayStation üç satıyor adam. Saatlerin hepsi elli euro arkadaşlar.
Buna geç bak. Doğru.
Pro beş diyor bak, yirmi euro. De ne markası ne acaba? Şu nasıl bir kulaklık lan? G altı. otuz beş euro. Made in China. Akıllı saatleri de var. üç yüz euro.
Bro, how much this?
yirmi beş.
yirmi beş, yirmi beş euro Ömer. Bak burada bir istedi ya. Bu yirmi beş euro daha iyi değil mi? Güzel ha valla. Söyleyeyim ben bunu alsın. Makine de var. Makineler yirmi euro. Bak şu bizim berberin yirmi euro. Bu güzel, daha alınabilir.
Hı.
Kaldırsana bir, ağır bak.
Sıfır. Oo.
Çok ağır. on ikiden daha sağlama şeye benziyor.
Nasıl?
Kaliteliye benziyor.
Oğlum bu nasıl çalışıyor ya? Oo.
Oo vallahi iyidir ha. <clears throat> on beş euroya da var. Bak on iki bunun gibiydi sanki. Bu muydu? Ama bu plastik. Bu işe yaramaz. Bu on beş euro arkadaşlar. Bu çok kaliteli durmuyor ama şu bayağı kaliteli ve ağır bir şey. Bataryasından belli yani.
Yok mu boştur.
O boştur o. Şu çok kaliteli bir şeye benziyor. yirmi euroya göre çok uygun. Masaj aleti de var burada.
Was kostet das?
I don't know.
Chef, was kostet diese? Oh, fünfundzwanzig, ich habe zwei Stück.
beş euro.
Ja, ja, okay, okay, danke.
Parfümler var.
Danke vielmals.
Ömer onu bir çalıştırsana kendine. Arkasında şu var bak. Şarjı var mı?
Var var.
Hep internette görüyorduk. Bırak hele.
Huma du uğraşasın, huma du uğraşasın.
<laughs> Ayarı da var. Anakart var Ömer. Anakartla birlikte şey var bak, üstünde kaç varmış? Intel. Intel Pentium var. beş para etmez bu.
Ama o tam ben tamam tamam o.
Krampon senin ayağın kaç numara?
Oluyor oluyor.
Drone var la Ömer.
O bana oluyor ama.
Bro drone. Drone wie viel? dreißig. Drone otuz euro arkadaşlar. Jirosu üç yüz altmış varmış. iki nokta dört gigahertz L E D. Oo, good. Good. Bak bu ikinci el herhalde ha şey. Ama bu kaliteli bir şeye benziyor.
Hmm.
Bro wie viel das?
fünfunddreißig.
fünfunddreißig. Ömer.
Krampon yok mu?
Euro bitte خیرشه ببین.
Das da?
fünfzehn.
Fünfzig.
Evlidir
Ama bize valiz lazım ha.
Evlidir Mehmet.
Fünfzig diyor işte, pahalı diyor.
Wenn ich mich nicht verstehe, kann ich, kann ich ihm nichts erklären.
Verstehst du uns schlecht?
Bro, this wie viel?
Schlecht?
Das Boot.
Ja.
fünfzehn.
Eine, nein, eine
fünfzig.
Aber fünfzehn.
Seite, eine Seite, das zum
fünfzehn.
fünfzehn, ja, so wie es
Pumpen,
Ja.
da steht.
Luft raus und andere Seite zum Ansaugen.
Ohne Mast, ohne alles.
Okay? Okay?
Zuk.
Wie was kostet die Lok da, die was du da hast?
Was die da?
Ja, zuk.
hundertdreißig.
dreißig.
hundertdreißig.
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 Oo.
Das ist eine alte Pico. Schau her, Pico.
Ja. Oh, okay.
Ist teuer.
Dankeschön.
Bitte.
Ekmeğimize de koyalım, ısına koysun.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam birader.
Gitar ne kadar?
E ne kadar?
Gitar fiyatı ne kadar?
Gitarın mı?
Aynen.
Sana otuz beş olur Türkçe konuştuğun için. Yoksa elli idi o.
Sağ olasın.
Sana otuz olsun genç.
Ekran kartı?
Bakmıyor. O otuz olsun sana, bu da yirmi elli lira ikisi. Hiç ekrana bakmadan götür git.
Vallahi
otuz beş lira aslında. Ekran kartı sana yirmi olur.
ekran kartı güzel Ömer.
otuz da gitar. Oh. Gitarı değil mi?
Aynen.
Al.
Bisikleti de öğrenin bir merak ettim.
altı yüz.
altı yüz.
Evet.
Kolay gelsin abi.
Ne oldu?